Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mango. Bugün sizlerle başlıktan da görmüş olduğunuz üzere bugün iki tane tekli 3. seri miniş açacağız. Ve bu arada arkadaşlar size bir duyuruda bulunmak istiyorum. Ben yarın kuzenim ve kardeşimle ailecek bir tatile gideceğiz. 4 günlüğüne. O yüzden video atamayabilirim ama belki minişler sahilde çekebilirim. O da belki, yani gerçek değil. Yani gerçek de yani belki çekebilir, belki çekemem. Müsait durumuma bağlı. Yani öyle arkadaşlar, denize gideceğim. Yani orada belki minişler sahilde çekebilirim. Çekemezsem lütfen kusura bakmayın. Benim şu an bir tane videom var hazır. Tatilde video çekemezsem eskiden çektiğim videoyu size atacağım. Siz onu izlemiş olacaksınız. Neyse o zaman arkadaşlar, hiç uzatmadan biz en iyisi minişlerimize geçelim. Ben minişlere getireyim.
Sen getir.
Evet arkadaşlar.
Doğa. Merhaba kanka.
Sonunda 3 kişi olacağız.
Evet.
Çıkarın beni buradan.
Çıkarın artık kardeşim.
Çıkaracağız seni, merak etme. Arkadaşlar sizi göndermek zorundayız. Hem sizin girmenizi buraya kim izin verdi? Çıkın bakayım kameradan.
Cansız.
Ya. Ya ama ya. Neyse hadi gel Tospik, gidelim biz. Tamam Tospiş. İkinci minişe göstermeyeceğim. Bu minişi açtıktan sonra sürpriz olarak gelecek. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle kamerayı açısını değiştirelim. Pekala. Tamam oldu arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Allah. Ben bu birinci setleri de açamıyorum arkadaşlar. Çok Allahu Ekber. Açtık arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle açıyorduk. Açamadım arkadaşlar.
Biz en iyisi makas getirelim. Açmış arkadaşlar, makası gerek kalmadı. Böyle
şöyle güzel bir kartımız var.
Bu paramız arkadaşlar. Bu da kartımız. Böyle çok tatlı. Kataloğu göstermeyeceğim çünkü siz biliyorsunuzdur.
Açıldı mı?
Ya kardeşim gitsene. Tospiş yürü git buradan. Allah Allah, biz ihtiyacımız olunca sizi çağıracağız. Allah, bant yapıştı. Pekala, şimdi havucumuzu açalım. Bu arkadaşlar havuçtan bende artık 5 tane oldu. Şimdi geldik minişe. Pekala arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar kardeşim bir video yüklemişti size. Onu izlerseniz ve kardeşim videosunu beğenirseniz kardeşim çektiği videoyu 10 beğeni gelirse bir video daha çekecek. Ve umarım videosunu izlersiniz. Ve arkadaşlar arkadaşımız çıktı. Tost kaplumbağalar gelebilirsiniz.
<laughs>
Sakin olun ya. Aa, git.
Çok güzelsin ama.
Tospiş git. Merhaba.
Adın ne?
Benim adım ne? Tosba. Benim adım Tosba.
Benim adım neydi ya onu? Tosbiş de ismim.
Benim adım da Tospik. Vay ne güzel. Hadi gidin siz, benim yerim burası çünkü.
Bay bay.
Hadi gidin ikizler. Şimdi sıra ikinci minişte.
Sıra bunda.
Evet arkadaşlar. Yine bunu da açamayacağım. Bunu isterseniz kardeşim açsın işte arkadaşlar.
Arkadaşlar açıyorum. Açtık. Şimdi ilk önce kartı göstereceğiz. Oha arkadaşlar bağlamamışlar direkt.
Bu poşeti bantlamamışlar arkadaşlar.
İlk önce böyle paramız var.
Bir dakika. Netleşsin. Tamam.
Ve böyle çok güzel, çok havalı bir tane kartı var.
Arka planı çok iyi arkadaşlar. Tamam, şimdi miniş ve eşyasına geçelim.
Arkadaşlar.
Durun arkadaşlar, şunu bir çıkartalım.
Arkadaşlar direkt kaçıldı kılçık. Şöyle görebilirsiniz.
Böyle. Hadi minişe geçelim.
Açıyoruz. Arkadaşlar bir dakika.
Evet arkadaşlar, açmaya çalışıyoruz. Aha, açtık arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar çok güzel. Çok güzel. Bubble'ı %100 arkadaşlar. Aşık oldum.
Arkadaşlar kafası çok güzel ve karnı çok şişko, obez olmuş. O kadar tatlı ki. Gözleri de rengi çok güzel. Şöyle göstereyim.
Bubble'ın da çok güzelmiş senin.
Teşekkür ederim. Senin de babanın çok güzelmiş.
Benim bubble'ım pek güzel değil ama seninki daha güzel.
Benim ismim Fok arkadaşlar.
Evet. Benim adım Fok ve ben erkeğim. Ben de erkeğim. <laughs>
Kartlarını da gösterelim.
Arkadaşlar kartları da böyle. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar. Böyle. Şimdi arkadaşlar uzun zamandır yapmadığım bir şey yapacağım. Bu minişlerin özelliklerine bakmak istiyorum. İlk kaplumbağanınkine bakalım. Şimdi bu neredeymiş bu?
Fanciest. Bunun hemen anlamına bakalım. Evet arkadaşlar, anlamına baktık ve fanciest en havalı demekmiş. Yani bu miniş çok havalı bir minişmiş. Üçgen bu ikinci levelmiş. Çok havalı ve ikinci levelmiş. Ve core diyor arkadaşlar. Hemen core'un anlamına da bakalım. Arkadaşlar, core'un anlamı çok değişik. Core çekirdek demekmiş. Yani hem havalı miniş, havalı ikinci level ve çekirdek. Çekirdek ne alaka? Lütfen anlamını biliyorsanız yazabilirsiniz short videodaki yorumlardan. Benim videolarımdaki yorumlar açık değil. Çünkü YouTube çocuk kanallarını sevmiyor. Böyle. Sevmiyor işte. Pekala, uzatmayalım. Şimdi bu miniş hem havalı, ikinci level ve çekirdek bir minişmiş. Şimdi Fog'a bakalım. Pekala. Su Hungry. Yani bu mini çok aç bir minişmiş. Obur bir minişmiş. Ben çok obur minişim. O kadar güzelsiniz ki sizi yemek istiyorum. Evet arkadaşlar, o kadar açmış demek ki. Yuvarlak ne demiş? Bu miniş obur ve level 2'ymiş. Bu sivri pati ne demekmiş? Rare. Ender. Bu miniş hem obur bir miniş, level 2 miniş mi? Level 1 minişmiş pardon. Ve ender bir minişmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hem umarım minişlerimizi de beğenmişsinizdir. Aslında arkadaşlar, biz ilk öncelikle şuradaki mor köpeği alacaktık. Ama onu bulamadığımız için bunu zaten alacaktık ama bu kaplumbağa yerine o mor köpeği alacaktık. Ama onu bulamadığımız için bize bu kaplumbağayı aldık. Evet böyle. O zaman mutlu, mutlu kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın, hoşça kalın. Bay bay. Sizi yiyeceğim.